Sevgili izleyicilerimiz, bugün Kuşadası'nda Çiçek Öztürk'le birlikteyiz. Kendisiyle kuantum biofeedback hakkında konuşacağız. Çiçek Hanım, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de Kuşadası'na hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Çiçek Hanım, kısaca biraz sizleri tanıyalım.
Harikasınız.
Kendinizden bahsedebilir misiniz?
Evet, tabii. E, Çiçek Öztürk ben. Biyoenerji, kozmik şifa, titreşim, frekans, N L P onlarla ilgiliyim.
Hı hı.
E, işte kuantum biofeedback cihazıyla birçok e, seanslar yapıyorum. Güzel sonuçlar alıyoruz.
Evet.
Kuşadası'nda yaşıyorum.
Evet. Çok güzel bir ofisiniz var ve manzarası da harika.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Çok teşekkürler.
Sizin güzelliğiniz. Sağ olun.
Peki ofisinizde neler yapıyorsunuz?
Evet. Ee, şimdi birinci olarak şunu söyleyeyim. Kuantum biofeedback, biyorezonansla biofeedback bir araya gelip e, bir dengeleme cihazı. Önce size on iki bin veri veren bir test uyguluyor dört dakika içerisinde.
Hı hı. Evet.
Bütün vücudunuzdaki vitamin, mineral, duygu durumu, bunların yanı sıra pek çok konuda bize bilgi veriyor. Bu bilgileri verdikten sonra biz frekanslar, atışlarla bunların normal haline gelmesini sağlamaya çalışıyoruz. Ee, yani yardımcı bir tıp sistemi.
Hı hı.
Tabii ki şey değil, tıpla biz yardımcı olarak bunu yapıyoruz.
Evet.
Hı hı.
Peki danışanlarınız size daha çok hangi konudan dolayı gelmektedirler?
Ben e, danışanlarım daha çok duygu durum bozukluklarında çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Hı hı.
Bu, e, bu cihazın şöyle bir özelliği var. Tamamen şakra e, dengeleme, ruhsal durum dengeleme, o anki ruh halinizi, şimdi size de küçük bir test yapacağız, göreceksiniz.
Tamam. <laughs>
<laughs> Onun haricinde benim en çok sevdiğim bununla ilgili çalışma konum çocuklar.
Evet.
Çocukların sınav kaygısı, sınav başarısı, okul başarısı, bazı çocuklarda hiperaktivite dediğimiz e, durum öğrenme güçlüğüne de yol açabiliyor. Bununla, bu cihazla gerçekten biz e, buna bayağı bir çözümler getirebiliyoruz.
Çiçek Hanım, sizi tanıdığıma çok sevindim. Çok keyifli bir sohbetti. Son olarak bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, son olarak e, dengeli e, ve zinde bir yaşam için beden dengemizin, ruh, zihin, beden ve fiziksel olarak her şekilde dengede olmamızı sağlayabileceğimiz bir cihaz.
Hı hı.
Bu cihazı denemelerini Bekliyorum, tavsiye ediyorum.
Çiçek Hanım, vermiş olduğunuz bu bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle kuantum biofeedback hakkında bilinmesi gerekenleri Çiçek Öztürk'le konuştuk. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşça kalın.